Babamız hafta sonu Beren'in 24 saat hizmetinde. <laughs> Babamız yıkıldı şu an. Mahvoldu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yenilebilir slime yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün merhaba.
Merhaba arkadaşlar, merhaba gençler.
Acaba
Arkadaşlar Beren'in dediği gibi bugün yenilebilir slime yapıyoruz.
Oley.
Çok heyecanlıyız. Gerçekten slime çok yaptık ama yenilebilir ilk kez yapıyoruz. Yenilebilecek mi bakalım? Sizce yiyebilecek misiniz yaptığınız slime'ları?
Evet.
evet.
Bakalım tadı nasıl olacak? O zaman başlayalım mı hızlıca? Arkadaşlar malzemeler çok basit. Nişasta gerekiyor. Biz böyle 3 tane nişasta aldık yetmez diye. Meyveli yoğurt aldık. İster siz sade alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi orman meyveli, çilekli.
Fark etmez.
Biz meyveli aldık. Siz sade alabilirsiniz. Ve gıda boyasına ihtiyacımız var.
Demircim. Turuncu.
Kap ve makasa ihtiyacımız var tabii ki. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Babamız orman meyveliyi seçti. Beren çilekli yoğurdu seçti.
Masanlar.
Ne istiyorsun?
Taş masar.
Taş makas.
Evet.
Tamam, taş makas yapacağız. Babamızınki orman meyveli yoğurt.
Orman meyveli.
Açalım.
İçinde ne varmış?
Ben
Böğürtlen, ahududu, yaban mersini. Oo, çok güzel bizim.
Orman meyveli bayağı bir güzel olacak o zaman.
Ben açayım o zaman.
Beren'inki de çilekli olacak. Hadi bakalım kaplara koyuyoruz yoğurtlarımızı. Demirciğim sen mavi renk mi istiyorsun?
Allah.
Sen babanla beraber oyna, tamam mı?
Ay biz turuncu, turuncu, turuncu.
Hayır, ben turuncu olacağım.
Ben.
Ben.
Hayır.
Gıda boyasının hangi rengi?
Ben turuncu.
Turuncu.
Ben.
Turuncu.
Ama niye ikiniz de şimdi turuncuyu istediniz anlamadım ben.
Ben turuncu.
Turuncu istiyoruz biz.
Evet, şimdi yoğurtları kaplara boşaltalım bakalım.
Oo, bizimki mor.
Ben çok heyecanlıyım.
Mor.
Acaba Beren'inki mi daha güzel olacak yoksa babamızınki mi?
Ben Demir'le birlikteyim.
Biz farklı aldık özellikle tatları değişik olsun diye.
Demir, Demir dur, dur, dur.
Kazanan, tamam mı? Şöyle bir ödül olsun. Kim kazanırsa yenilen onun 24 saat boyunca, bir gün boyunca emri altında olsun.
Olur.
Dediğini yapsın 24 saat boyunca, tamam mıdır?
Tamam.
Tamam, tamam.
Demir açma onları.
Hakem benim. Ben seçeceğim.
Tamam.
En güzeli kim yapacağını, yapmış olanı ben seçeceğim. Kararı ben vereceğim. Bakalım babamız mı daha güzel yapacak, Beren mi?
Koy Demircim.
Evet.
Demir, Demir Usta. Ne yapıyoruz biz?
Arkadaşlar bu çilek parçacıkları da var.
Biz Demir Usta'yla
Acaba nasıl olacak?
biz Demir Usta bir karıştır Demir Usta. Demir bizim aşçıbaşımız Demir.
Demir karıştırıyor şu an babasının orman meyveli yoğurdunu.
<laughs> Evet.
Beren de çilek.
Ahçıbaşım.
Beren çilekli yoğurt biraz beyaz olmadı mı ya?
Hayır.
Evet, beyaz olmuş.
İçinde çilek parçacıkları var çünkü.
Biraz sanki... Allah Allah, babanınki tam çilek gibi oldu sanki biraz daha.
Demir Usta, ahçıbaşımız.
Bilmiyorum.
Şimdi gıda boyalarına geçelim. Gıda boyalarını hangi renk istiyorsun Beren?
Turuncu.
Turuncu, turuncu, turuncu,
Turuncu.
Babamız?
turuncu.
Turuncu.
Hayır, hayır.
Taş kağıt makas yapalım hadi.
Taş,
Dur dur, Demir yapsın. Benim Beren'le birlikte yap.
taş, taş, makas. Ben.
<laughs> Olmadı, bir dakika.
<laughs> Bir daha.
1, 2, 3.
Beren'le yap, Beren'le.
1, hadi 1.
Beren'le Beren.
Taş.
Bir, hayır, Beren ne yapacak?
<laughs> Beren'e doğru.
1, 2, 3.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben.
<laughs> Aynı kağıt bir daha yap.
Hayır, sen kazanmadın. Aynı oldu. Bir daha yapacaksınız.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kestim.
Evet.
Beren seçiyor.
Beren sesi.
Beren seçti. Beren
Hayır, ben.
Beren sesi.
turuncuyu Beren alıyor arkadaşlar. Demir'le Beren taş kağıt makası sonucunda Beren'e turuncu, babamıza da mavi.
Tamam.
Bakalım Beren istediğine kavuştu.
Demir karıştırıyor.
Beren rengi nasıl olacak? Anneciğim çilekli yoğurt yapıyorsun. Kırmızı yapsaydın daha iyi değil miydi çilek kırmızı gıda boyasıyla?
Yok. Hayır, ben turuncu.
Demir karıştırıyor.
Bence yeter, çok koydun anneciğim.
Karıştır karıştır.
O kadar bence yeter.
Oo, çok güzel renge bak. Bizim rengimize bak.
Oo, renge bak.
Wow.
Çok güzel oldu.
Karıştır. Karıştır Demir, karıştır.
Demir çok güzel oldu rengi.
Hayır hayır. Şirinler gibi oldu.
Beren sanki beğenmedim babanınlarınkini. Hadi bakalım Beren de yapsın görelim.
Demir.
Wow.
Demir renge bak. Çok güzel.
Wow, Beren şimdi seninkinin renk az mı oldu?
Anne benimki az. Evet.
Demir karıştır.
Tamam, o zaman birazcık daha koy bakalım dökmeden.
Demir karıştır. Oo, çok güzel oldu. Bizimki aynı mavi dondurma renginde oldu.
Ay inanmıyorum.
Karamelli dondurma var ya, İtalyan karameli.
Ay evet. Beren'inki de şu an limonlu dondurma gibi oldu.
Baksana. Demir, bunu dondursak dondurma olur mu?
Yeter.
İtalyan karamelli dondurma.
Yer misin Demir bunu?
Oo, evet.
Evet.
Çok çok güzel oldu bizimki.
Yedim, yedim.
Yedin mi? <laughs> Demir tadına baktı bile.
Küçük, küçük yedim.
Küçük yedin. Tamam olsun. Ondan sonra yiyeceğiz, tamam mı?
Demir çok güzel oldu.
Wow. Gelin, gelin.
Beren seninki tam... Bir şey söyleyeceğim Beren.
Bu turuncu değildi sen.
Seninki turuncu renkti. Sarı renk oldu.
Evet.
Aynen.
<laughs>
Ama bir şey diyeceğim ya. Aa, biz buna niye turuncu dedik ki? Bu zaten sarıydı Beren. Sarı gıda
Gerçek mi?
Değil mi?
boyası.
Ama çok güzel oldu.
Sarıydı bu. Biz niye baştan rengini arkadaşlar rengi turuncu gözüküyor ya, ondan dolayı rengine turuncu dedik. Şaşırdık ya. Sarıydı.
Hiç güzel olmamış.
Biz şimdi kırmızı kattık, nasıl olacak?
Güzel olmamış mı?
<laughs>
Aa, babam gel.
Bak kırmızı.
İnanmıyorum, ne yaptınız? Ama tek renk yapacaktınız.
Kırmızı kırmızı. Tamam, yanlışlıkla yaptık.
Ya ama hepsini katmayacaktınız, tek renk.
Ama biz mor olsun diye uğraşıyoruz.
Ya
Evet, mor oldu bak, mor oldu, gördün?
benimkinin rengi gerçekten güzel oldu anneciğim.
Ben bozmak istemiyorum.
Evet, sen bozma anneciğim.
Aa, biz de mor, orman meyveli.
Baba
Ay, babanın rengi çok kötü gözüküyor Beren.
aynen koyu koyu.
Ay, bence çok güzel.
Ay evet, bence
Çok güzel değil mi?
Hiç beğendim.
rengi hiç güzel. <laughs> Şu gıda boyalarını kenara alalım bakalım.
<laughs>
Evet.
Bence nişastayı koy katalım Demir.
Şimdi nişastalarda sıra.
Baba ben keseceğim. Ben.
Ben size kap vereyim. Bu kabın içine koyun nişastaları, kesin.
Baba kes.
Demir.
Beren kes anneciğim. Kabın içine doldur bir tane. Yetmezse diğer nişastalardan da koyarız, tamam mı? Tamam.
Dur ablacığım.
Evet, hepsini boşalt anneciğim kabın içine. Nişastaları.
Burada yarım kilo nişasta var burada.
Çok aldık, yedekte bulunsun diye, belki yetmez diye. Yarım kilo değil mi?
Evet, mısır nişastası.
Kaşık, kaşık.
Al anneciğim, kaşığım burada.
Hayır.
Onlar döksün Beren, biz de sonra dökelim.
Evet.
Baba. Ben dökeyim mi?
Koy biraz anneciğim, çok koyma. Yaklaştır biraz.
Bazı, bazı.
Yaklaştır biraz anneciğim.
Birazcık koyayım.
İlk önce birazcık koy. Kıvamına bak. Ondan sonra da tek
4 kaşık koydum şimdilik.
Demir koy, koy oğlum.
kaç kaşık? 4 kaşık. Tamam. Demir de koysun
Biz de dök.
Kıvamına bakayım.
babasınınkine.
Koy oğlum, koy.
Babasını yalnız Demirlerinki çok kötü oldu.
Aynen.
Bence çok güzel oldu.
İğrenç.
Koy, koy, koy Demir.
<laughs> Çok kötü bir renk oldu bence.
Demir koy oğlum, koy.
Yeter bence. Biraz kıvam oluşturun. Belki koyu gelir.
Demir koy, koy. Biz su dökeriz koyu gelirse. Tamam Demir, yeter.
Bence yeterli diye düşünüyorum.
Demir yeter oğlum, tamam. Demir.
Demir de yardımcısı.
Bakın bende daha olmadı ama.
Biraz karıştır anneciğim.
Yeter, tamam. Tamam yeter.
Karıştır anneciğim iyice.
Olmadı, olmadı.
Demir karıştıracağım mı oğlum? Bu biraz zaman istiyor. Dur, şu kenarlarını iyice sıyır sıyır sıyır. Mor oldu bak. O tam orman meyveli oldu bizimki. Ormanın bütün meyvelerini kattık.
Bence hiç güzel olmadı, koyu koyu.
Biz ormanın bütün meyvelerini kattık.
Bence de hiç renginden baştan kaybetti Beren.
Aynen sen.
Baban herhalde 24 saat senin emrinde olacak.
Bence de.
Beren yine iyisin. Baban hafta sonu senin 24 saat emrinde olacak.
Aynen. Evet, emrimde var.
Baksana renginden kaybetti direkt zaten.
Koydum. Ben bak koydum.
Ne koydun?
Baba koydum.
Nişasta mı koydun?
Demir buna da koy oğlum.
Tamam. Bu kadar nişasta yeter. Kıvam oluşmadı mı hala? İyice karıştır Berencim.
Yok o.
En zor kısmı şu an karıştırmak çok zor. Şu an karıştırmak çok zor olabilir. Kenarlardan topla anneciğim.
Demir, Demir dökme, uçak değil bu Demir, uçak değil.
Demir ne yapıyorsun havadan anneciğim?
Demir uçak yapıyor Demir. Demir geldi, hop uçak yapıyor.
Demir bence çok koyu olmadı mı?
Hop uçak yapıyor Demir.
Bakın arkadaşlar.
Tamam. Ay Demir'in her yeri nişasta oldu.
<laughs>
Anne de babam gel tabağını sıyırsın, baksana bende sapsarı.
Demir.
Demir yanmıyor bu oğlum.
Demir tadına mı bakıyorsun?
Demir tadını merak etti.
Ben de bakıyorum.
Demir güzel olmuş mu? Gerçekten mi? Ay ben de çok heyecanlandım. Bir kıvamı oluşsun bakalım.
Birazcık nişasta tadı geliyor ama.
Evet.
Demir ben bunu önüme alıyorum oğlum. Ben iyice karıştıracağım.
Bakalım babamız karıştırmada, Beren de karıştırmada.
Ben de şöyle iyice karıştırayım.
Demir en çok hangisi? Kiminki daha güzel olacak?
Mana.
<laughs> Bizimki mi?
Babanınki mi?
Evet.
Ay mana mana.
Beren'inki mi güzel olacak? Neden? Rengi mi daha güzel?
Evet.
Babanınkinin rengi nasıl?
Kutu.
Çok güzel.
Kötü mü?
<laughs> Niyet mor bu.
<laughs> Kötü.
Ben biraz daha nişasta alacağım.
Renginden direkt kaybetti babamız zaten. Demir ne yaptın ellerine? Oğlum o eller ne oldu?
Dur ablacığım.
Elinle koymayacaksın. Kaşıkla, kaşıkla.
Dur ablacığım.
Hala eliyle koyuyor ya.
Demircim nişastayı.
Dinlemiyor ki.
Demir bizimki koyulaşmaya başladı.
Karıştırmaya devam. Koyulaşıyor mu şu an?
Evet.
Evet, babamızınki koyulaşıyor. Beren sende durum nasıl?
Güzel gidiyor. Koyulaşma gider. Benimki de geldi. Ama sert olmadı.
Nişastaya ihtiyaç var mı? Doldurayım mı?
Var var.
Evet.
Bak bizimki kek kıvamına geldi Demir.
Tamam.
Anne ver ben açayım istersen.
Al anneciğim.
Ma, ne?
Nişastayı aç. Kaba doldur anneciğim.
Şöyle kesin.
Demir. Bence babanınki çok kötü oldu. Ne dersin?
Ha, kötü, ve kötü.
Beren'inki mi kötü?
<laughs> Evet.
Babanınki cici mi?
Dur ablacığım.
Ver onu anneciğim buraya.
Bak Demir bizimki çok güzel oldu oğlum. Şuna nişasta dök kaşıkla Demir.
Beren kıvamı nasıl?
Benimkini şu an hamur halinde.
Hamur halinde mi? Daha kıvam oluşmadı mı?
Yok. Bakın.
Bak kocaman dolduruyorum.
Biraz daha koyman lazım.
Elimle yoğuracağım ben.
Tamam, yoğur bakalım anneciğim. Babamız da eliyle yoğurmaya geçti. Oh. Sen de mi?
Anne nişasta. Hayır Demircim dur ablam.
Demir.
Demir sen bize nişasta dök oğlum istediğimiz zaman.
Dur bekle şimdi. Biraz ihtiyaç olursa.
Ben nişasta istiyorum çok.
Nişasta mı istiyorsun?
Evet.
Al anneciğim.
Ben Demir tam koyalım.
Ben koyayım mı sana? Hadi koyayım bakalım.
2 kaşıklık koy.
2 kaşıklık.
Evet.
Yeter mi?
Bana da nişasta alabilir miyim?
Babanınki kötü olsun oğlum. Beren'inki güzel olsun ki baban
Koy koy slime koy, şey koy. <laughs> Slime nereden çıktı?
Beren'in şeyinde olsun, baban emrinde olsun. Sen babana koy.
Demir bizim rengimiz çok güzel. Bakın arkadaşlar.
Ay çok kötü oldu.
Mosmor mosmor.
<laughs> Mosmor, patlıcan mor oldu. <gasps> Beren'inkinin rengi gerçekten şahane oldu Beren. İyice yoğur anneciğim, iyice yoğur. İyice iyice yoğur bakalım. Bütün gücünü göster.
Bana nişasta gerek.
Anneciğim çok koyu yaparsan da bu sefer taş gibi olur.
Hayır.
Bana da nişasta gerek.
Yumuşacık baksana.
Dur. Sen mi koyacaksın? Tamam koy, bir kaşık daha koy Beren'e Demir.
Bakalım ay hangisi daha güzel olacak. Babamızın kıvamı biraz daha oluştu sanki.
Evet. Ben orman meyveli olduğu için benimki mor renkli arkadaşlar.
Artık burada bir poğaça falan yapılacak herhalde <laughs> bunlarla. Öyle bir yoğuruyorsunuz ki.
Bana biraz daha nişasta alabilir miyim?
Demir babana nişasta koy oğlum.
Bakın arkadaşlar.
Yaklaştır tabağı şöyle.
Oo, çok güzel oldu.
Beren senin biraz daha yoğrulmaya ihtiyacı var anneciğim.
Koy oğlum. Koy. Dök dök aşağı dök.
Hala cıvık.
Heh.
Biraz daha yoğur iyice. Bütün gücünü bastır Beren.
Dök Demir.
<laughs> Haydi bakalım göster gücünü Beren.
Beren zor.
Şampiyon olman lazım senin.
Zormuş yoğurmak Beren.
Yo, bence kolay.
Normal slime daha kolay değil mi?
Aynen.
Tamam Demir.
Bu yenilebilir slime olduğu için biraz zor tabii ki. <laughs> Nasıl tadı?
Ya.
Gerçekten mi? En son ben de bakacağım, merak ettim. Gerçekten yeniliyor mu?
Aa, çilek parçacıkları geliyor ağzına.
Hadi canım, en sevdiğimizden.
Slime'ım oldu. Hemen hemen. Gördüğünüz gibi.
Aa evet, vallahi oldu yani.
Biraz daha toparlasın.
Evet, Beren'inkine biraz daha koyalım. Beren'inkine koy anneciğim. Yenilen onun 24 saat altında emrinde olacak. Ne isterse bir gün boyunca hizmetinde. Bir de öyle videomuz olacak.
Bak benim slime'ım oldu.
Benimki olacak.
Bence biraz daha yoğurman lazım. Tam böyle koyu olacak.
Bakın. Benimki biraz.
Beren yok, senin biraz daha var anneciğim. Nişasta koysan biraz daha bence.
Yok.
Koy koy iyice yoğur anneciğim. Söyleyeyim.
Ya.
Benimki oldu Beren.
Benimki de oldu.
Oldu mu Beren?
Evet.
Ama Beren sanki bu çiğ köfte gibi <laughs> oldu ya, baksana.
Yoğura yoğura çiğ köfte gibi yaptın değil mi?
<laughs> Vallahi billahi.
Çok nişasta koydum bence ondan dolayı.
Bakar mısınız?
<laughs> Arkadaşlar çiğ köfte buyurmaz
Beren'inkini.
Hayır.
mısınız? <laughs>
Hayır.
Siz kendiniz tadına bakacaksınız, tamam mı? Sonra ben zehirlenmeyeyim.
Oo, arkadaşlar.
Demir ne yapıyorsun, masaya çıktın? Demir, Demir masadan iner misin oğlum? Hadi baban bak orada slime var. Hadi bak slime'ları yiyeceğiz. Hadi in in in. Demir, Demir hadi slime'ları yiyeceğiz. Hadi in oğlum in.
Hayır, no, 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 no.
Demir çiğ köfte yer misin oğlum?
Oğlum
Yedim, yedim, yedim.
<laughs>
ne yedin?
Bunu sütü.
Arkadaşlar ben tadına bakıyorum.
Bir dakika Demir.
Arkadaşlar ben tadına bakıyorum. Çok güzel olmuş.
Gerçekten 100 üzerinden kaç veriyorsun kendi slime'ına?
50. <laughs>
<laughs> O kadar kötü oldu yani.
Vallahi beğenmedim ben. <laughs>
Ben
Beğenmedin mi?
Tadı gitmiş.
bakıyorum.
Beren ısırıyor tabii ki. Beren nasıl?
100 üzerinden 100 yıldızlı.
O kadar yani, şahane yani.
Evet.
Bir de ben bakayım Beren ya slime'a.
<laughs>
Senin slime'ın tadı daha güzel.
Ben de çok merak ettim Berencim, bakmak istiyorum.
Aa, çok güzelmiş.
Bakayım bakalım ben de.
Ay, <laughs> Ay bunlar ne? Bakayım.
Benimkine bakma. Benimkine bakma.
Benim damak tadıma hiç uymuyor bu.
Benimkine bakma.
Ay, Beren'inki yine güzel. <laughs> Beren'inkinde evet çilek tadı geliyor.
Görüntüsünden güzel.
Ama bildiğin sen de nişasta tadı geliyor. Hiçbir yoğurt tadı falan yok.
Evet.
Nişastayla suyu kavurmuş gibisin.
Vallahi öyle oldu. Biraz acı koysak çiğ köfte olacak. <laughs>
<laughs> Beren ne yapıyorsun? Ağzındaki sular aktı. <laughs> Beren su boğazına kaçtı. Bir şey soracağım. Babanın slime'ı güzel yoksa Beren'inki mi?
Baba.
Babanınki mi?
Evet.
Ben Beren'inkine oy veriyorum. Sen kime oy veriyorsun Demir?
Ben de. Babam.
Babaya mı? Bir bir mi kaldık şimdi?
Sen baba?
Ama Demir bir şey diyeceğim. Sen babanı sevdiğin için babana veriyorsun.
Slime hiç beğenmedim. Beren'e veriyorum ben de oyumu.
Babamız da sana verdi. Beren ben de sana veriyorum gerçekten.
Objektif olmak lazım arkadaşlar.
Ben de kendime veriyorum.
Yani Beren en azından seninkinin bir çilek tadı falan bir şey geliyor.
Aynen.
Baban da bildiğin nişastayla su. Bir de rengi zaten çok kötü oldu ya.
Rengi de çok kötü oldu.
O kadar kötü oldu ki zaten babam başta rengini o kadar karıştırdı.
Baba seninkine bakabilir miyim?
Çok güzel bir mavi rengi vardı. Her şeyi birbirine karıştırdı. Çok güzel, çok kötü bir renk ortaya çıktı. Beren babanınkinin tadına bir bak bakalım. <laughs> Nasıl tadı babanınkinin? Beren babanınkinin nasıl tadı?
100 üzerinden 0,
O kadar.
<laughs> O kadar da değil.
eksi 0.
Beren emek var ya.
O kadar ya.
İnsan bir puan verir en azından.
Hadi kıyamadım, 50 veriyorum.
<laughs>
50 mi? <laughs> Yine çok verdim Beren bu sefer.
Teşekkür ederim.
Ben bile 50 vermezdim.
Teşekkür ederim.
Ben 30 veriyorum baba.
Yani 100 üzerinden o kadar emek verdiği için hadi 5 vereyim.
30 veriyorum.
100 üzerinden 5 yani.
Ben 30.
Seninki de 60 falan olsun hadi.
Bence 100.
Neyse arkadaşlar, sularınızı da için bari yediğiniz slime'ların üzerine iyi gider.
Oh mis gibi.
Arkadaşlar ben tatlarına baktım. Gerçekten bu slime yenilebilir slime değil.
Aynen bildiğim pudra.
Yenilecek bir slime da değil. Babamızınki olmadı ama Beren'inki en azından güzel oldu.
Renginden güzel çilek.
Tadı, duruşu, rengi, her şeyi daha güzel oldu.
Evet.
Bu oyunumuzu kazanan Beren.
Ben hafta sonu hizmetçimsin.
<laughs>
Babamız hafta sonu Beren'in 24 saat hizmetinde <laughs> babamız Yıkıldı şu an. Mahvoldu. Babamıza öyle bir işkenceler yapacağız ki.
Vallahi.
Of diyorum.
Ona acı biberli Hayır.
Arkadaşlar sakın sakın o videoyu kaçırmayın arkadaşlar. Babamız 24 saat emrimizde olacak. Yaşasın kötülük. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Kanalımıza o tuşa basmayı unutmayın. Bye bye.
Baba.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Kanalına da basın ki oradan bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Baba. Baba.
Çok öpüyorum. Bay bay.